Ekranda tuzak var, telefonda tuzak var, gazetede tuzak var, mecmuada tuzak var, hayatta tuzak var. Fakat unutma, eğer sen Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi olursan Allah emrini yerine getirmeye muktedirdir. Kardeşlerim, işte kubur faresine eş bir hayat yaşayanlar, fuhşiyata sanat derler, milletin kızlarını o hayata mahkum ederler. İşte onlar bizi evimizden, yerimizden, yurdumuzdan, bizi bir damla sudan var eden Allah Azze ve Celle'den uzaklaşmaya davet ediyorlar. Fakat yorulduğumuzda, yer yarıldığında, gök yarıldığında, nefsimiz cehennem çukuru olup içine düştüğümüzde ya Hazreti İbrahim, ya Hazreti Musa, ya Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin elinden tutacak, sana yol verecek, imamına, peygambere, evliyaya, enbiyaya, küfür yobazları sen cehennem çukurlarından kurtulma diye saldırıyorlar. Allah Teala seni nefsine, şeytanlara kul olasın diye değil, sadece ona secde etmek için yarattı. Bu yolda yürüyeceksin, daraldığında, yorulduğunda peygamberlere bakacaksın. Gurbette gören yoktur. Kapılar kapanmıştır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gurbette. Kardeşler yok, baba yok, anne yok, evde. Züleyha orada. وَغَلَّقَتِ الْاَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ. Yani Züleyha sarayın bütün kapılarını kapattı. Gel Yusuf diyor. Dünyanın en güzel kadınlarından biri seni çağırıyor Yusuf diyor. Makam sahibi olan Züleyha çağırıyor. Kralın, Aziz'in eşi Züleyha çağırıyor. وَغَلَّقَتِ الْاَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ. Senden, benden başka kimseler yok. Kimseler göremez. Kapıları kapattım. Sen varsın, ben varım Yusuf diyor. Kâle maadallah. Hazreti Yusuf Aleyhisselam, Züleyha kapıları kapattın, pencereleri kapattın. Züleyha, semanın kapısını kapatabilir misin Züleyha? Göklerin kapısını kapatabilir misin Züleyha? Gecenin zifiri karanlığında siyah taşın üzerindeki siyah karıncayı gören Allah Azze ve Celle'nin şu evde bizi görmesine engel olabilir misin Züleyha?
Yusuf'u kuyudan çıkarmaya muktedir olan Allah Azze ve Celle seni de o çukurlardan çıkaracak. Peygamber Aleyhisselam'ın izinde yürürsek Cebeli Tarık'tan Cava adalarına kadar tek karargahımız, tek bayrağımız olacak. Allahu Ekber diyenler yeniden dünyaya hakim olacak. Cep telefonun gecenin yarısı unutma. Göklerin kapısı kapanmaz kardeşim.